Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Azimuşşan Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki vel fecr ve leyalin aşr. Fecre yemin olsun ve o on geceye de yemin olsun. Peki Allah Azimuşşan bir zamana niye yemin ediyor? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Aslında bunun üzerine kitaplar bile yazmış alimlerimiz ama bir şöyle kısaca özetlemeye çalışalım inşallah burayı. Allah Azimuşşan bazen ve duha diyor, kuşluk vaktine yemin ediyor. Bazen vel fecr, fecir vaktine yemin ediyor. Allah Azimuşşan bazı şeylere yemin ediyor. Yani yüklediği, yemin ettiği bir şey insanın değerli olduğu bir şeydir. Mesela hani insanlar der ya ne kadar da yanlış olsa işte ölmüş çocuğumun üzerine yemin ederim. Misal işte şunun üzerine yemin ederim der. Yani insan her zaman kıymetli olan bir şeyin üzerine yemin eder. Allah Azimuşşan da aynen bu şekilde bir zamanın üzerine yemin ediyor. Çünkü bu zaman içinde insanların ibret alması gereken noktalar vardır. Bir hocamız bu fecir vaktini günün doğumu olarak çevirir. Günün doğumu da güneşin döndüğünün, ayın döndüğünün, işte dünyanın onların etrafına döndüğünün bir manasını çıkartır. Yani fecir aslında bir mucizedir. Ve Allah Azimüşşan da bu fecir vaktine yemin ediyor. Peki Allah Azimüşşan bu on güne de yemin ediyor. Bu on gün ne gün? Yani hangi günlere delalet ediyor? on gün aslında bugün başlayan Zilhicce'nin ilk birinci günü, on gün sonra bayram. Yani onuncu günü bugünden on gün sonrası bayram gününe denk geliyor. Allah Azimüşşan bu on güne yemin ediyor. Efendimiz Aleyhisselam bununla ilgili çok güzel hadis-i şerifleri var. Allah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki başka günlerde yapılan hiçbir ibadet bu günlerde yapılan kadar değerli olmaz. Hangi günler? Bu on gün içerisinde yapılan ibadetlerin yerine geçmez. Sahabe Efendimiz sordu, ya Resulullah dedi, işte yani bir adam cihada gitse bile bu şekilde mi? Aynen o şekilde. Yani bir adam cihada gidecek, yani kendimiz için düşünelim. Hem cihada gideceğiz, hem tüm malımızı götüreceğiz, hem de canımızla orada savaşacağız, hem de şehit olacağız, hem de geriye bir şey bırakmayacağız. Böyle bir şey şu anda mümkün mü? Değil. Ama şu mümkün, bir insan bu Zilhicce'nin son on gününe muhabbet beslerse, bu günleri değerlendirirse, bu günde zikirlerini arttırırsa, o günde oruçlarını arttırırsa aynı hac yapan Müslümanlar gibi ecre kavuşabilir. Bazı alimlerimiz, tefsir alimlerimiz bugünü şu şekilde yorumlamışlar. Bazı müminler hacca gidemezler değil mi? Mesela şu an belki de çoğu imkanı olan insanlar bile hacca gidemiyorlar. Demek ki diyor ki Allah Azimüşşan'ın buradaki muradı, Allahu alem, Allah en doğrusunu bilir. Hacca gidemeyen müminlerin bu on günde ibadetlerini arttırıp hacca gitmiş kadar sevap almasını temenni ediyordur. Nasıl? Çünkü Efendimiz Aleyhisselam buyurur ki bir gün oruç tutmak, yani bu Zilhicce'nin on gün için bahsediyorum. Bugünün bir gününde oruç tutmak bir yılı oruçlu geçirmek gibidir. Aynı zamanda bir gecesini ihya etmek de Kadir Gecesi'ni ihya etmek gibidir. Düşünsenize on gece on Kadir Gecesi'ni ihya etmiş sevap alabilirsiniz. Çok ilginç değil mi? İşte o yüzden Allah Azimuşşan bazı günlere, gecelere farklı önemler arz ediyor. Bugün de o günlerden bir tanesi, günler diyelim daha doğrusu. Bunu ben çok yıllar önce dinlemiştim hocamdan. Bugün de burada tekrar gördüm bir kitapta. Musa Aleyhisselam, ayet-i kerimede geçiyor zaten. Bu Allah Azimuşşan Musa Aleyhisselam'a otuz gün oruç tutmasını emrediyor. Sonra on gün daha ekliyor bu günlere. O otuz günün üzerine on gün daha ekliyor. Alimlerimiz demişler ki bu on gün o Musa Aleyhisselam'ın otuz gün tutup da artı on gün tuttuğu günlere tekabül eder. Bunu da diyebiliriz. Aynı zamanda Ebu Hüreyre Efendimiz de Abdullah bin Ömer Efendimiz de bu on günde sadece pazara gider gelirler. Pazara bile gidip gelirken işte tekbirle hemhal olurlar, zikirle hemhal olurlar. Niye? Çünkü bugünün değerini bir daha belki de insanlar yaşayamazlar. Belki de bir daha o günlere insanlar ulaşamazlar. Allah Azimüşşan bize bu günlerin değerini bilmeyi, o bu on geceyi değerlendirmeyi, gündüzünü değerlendirmeyi nasip etsin. En değerli geceler hangileridir? Kadir Gecesi'dir ama en değerli günler ise bu günlerdir. Arife günleridir. Allah Azimüşşan inşallah bize bu günlerimizi ihya etmeyi nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.